Yürüyüşe mi çıkacaksın?
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Yani beraber yürüyebiliriz. Ne dersin?
Mesut otuz bir çekerken yakalandı.
Şansımı ben.
Futbolda elimden tutan olsaydı.
Sensin benim en deli. Mesut otuz bir çekerken yakalandı.
Futbolda elimden tutan olsaydı sikerdim şimdi alayının amına koyardım.
Hayırdır oğlum siz amına koyayım. Ne lan?
Fena sikerim.
Sikerim belanı ha yavşak.
Sikerim.
Bizim Gürkan.
Şeyden.
Neyden?
Şeyden. Ee, sanayi sitesinden. Sanayi sitesinden.
Bu ne lan? Bu para mı lan?
Ne diyorsun sen Mesut? Yapma.
Terbiyesiz adam.
Sanayi sitesinden.
Çocuk diş hekimi Mesut.
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil, çalıp çırpmak değildir.
Evimin hanımı olacak kadınsın ama kendimi...
Sikerim belanı ha yavşak.
Sabrım bende bir insan, Erdoğan melek gibi ve şefa bende.